Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytin yapraklı kurabiye hazırladım. Ayrıntılı tarifini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kullandığım tereyağını mikrodalgada birkaç saniye tutarak bu hale getirdim. Bir tane larç yumurtanın beyazı, yarım su bardağı zeytinyağı, bir silme çay kaşığı karbonat, zey kurutulmuş ufalanmış zeytin yaprakları. Ben Antalya Zeytin Park'tan aldım. Siz kendiniz istediğiniz aktardan da bulabilirsiniz. Bahçenizden de toplayabilirsiniz. Bir paket vanilya, üç yemek kaşığı antep fıstığı, bir su bardağını çok doldurmadan pudra şekeri. Hepsini güzelce yoğurup sert kıvamda bir hamur yapacağız. Yoğurduktan sonra buzdolabında dinlendireceğiz. Ben çalışırken e, artan hamuru mutlaka buzdolabına kaldırıyorum. Sert olduğu zaman çok daha rahat çalışılıyor. Yağlı hamur olduğu için üç buçuk su bardağı elenmiş unu yavaş yavaş ekliyoruz. Unun son bardağını yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ederim. Buzdolabında yirmi dakika beklettikten sonra fırın kağıdının üzerinde yine üzerine fırın kağıdı koyarak altına ve üzerine merdane ile çok ince olmayan bir hamur açıyoruz. Farklı kalıplarla yapabilirsiniz. Kalıbınız yoksa böyle hazır yapraktan da yapabilirsiniz veya evde olan herhangi bir kalıpla yapabilirsiniz. Ama zeytin yapraklı kurabiyeyi ben yaprak şeklini yakıştırdığım için çoğunlukla yaprak şeklinde hazırlıyorum. Kalp şeklinde de gayet güzel oldu. Farklı boyutlarda. En çok da bu kalıbı kullanıyorum. Orta boy yaprak şeklinde, üzerinde damarları da var. Kalabalık topluluğa yaparsanız daha e, bol kurabiye çıkmış olur. Kalıplarınızı kendi istediğiniz gibi kesinlikle seçebilirsiniz. Fırın kağıdı serdiğiniz tepsiye yerleştiriyoruz kurabiyelerimizi. Kurabiyeleri beyaz çıkartıyoruz. Beyaz çıkartmak için düşük ısıda pişiriyoruz. yüz yirmi yüz otuz derece arasında. otuz otuz beş dakika. Siz kendi fırınınıza göre ayarlama yaparsanız sevinirim. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça